Ee, Türkçesini bilmek önemli değil dedik.
Mesela Kur'an'ı sakladık.
Ender katılmadığımız arkadaşlardan bir tanesi. İşte arkadaş Fatiha'yı okuttu. Fatiha'da dünyada, bak dikkat edin, Fatiha dünyada en çok tekrar edilen metindir.
Evet.
Yani kısa bir metin alırsak dünyada Fatiha kadar çok tekrarlanan kısa bir metin yok. Müslümanlar düzenli olarak namazlarında bunu yaptıkları gibi birçok Müslüman işte birisinin ile ilgili bir dua yapılır, arkasından El Fatiha denir.
Fatiha.
Toplantı yapılır, arkasından El Fatiha denir. Tartışmasız bir şekilde bütün dünyada en çok okunan kısa metindir.
Ama
Dünyada ve benim dünya tarihinde de yok buna benzer bir şey. Niye? Çünkü hesaplamalara göre insanlığın çoğu milattan sonra yaşadı. Yüzde ne bileyim belki seksen doksanı. Evvelden insanlar çok daha geniş bir süreden önce gelseler de tahmin edilen hesaplara göre yüzde seksen doksandan fazlası milattan sonra.
evet.
E ondan sonraki metinleri de biliyoruz. Yani dünya tarihinde gelmiş geçmiş metinler içinde Fatiha en çok tekrarlanan metindir. Nitekim Kur'an'da da bir tekrarlanan yedi ifadesi var. Birçok kimse onun Fatiha olduğunu düşünmüştür. Başka bir anlam olabilir mi bilmiyorum ama hem yedi ayet Fatiha ona da gayet uygun e, düşüyor. Bakın bütün dünyanın en çok tekrarlanan metni. Ve namazlarda sürekli. Ya şu Fatiha'nın bir anlamını herkes öğrensin. Yani zor değil, şey değil yani yedi tane ayet. Bunun anlamını öğrenmek birçok kimse için on beş dakikasını almaz. Orada e, işte Allah'a dua ediyor bir kimse, işte diyor yani bizi doğru yola ilet diyor. Sapmışların yoluna değil diyor. Onları söylerken manasını bilse o Fatiha'yı hissetmesi de daha çok mümkün olacak.